Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. dört yüz liralık kart kazıyoruz. Altın gol iki tane de her yönden. altıya yedi. ikiye yedi. ikiye sekiz. Böyle giderse hepsinden gol yiyoruz tabi. dörde beş. beşe altı. beşe yedi. yediye sekiz. Bir yedi daha gelirse <laughs> gol atarız diyeceğim de nerede? üçe sekiz. dörde altı. Buradan gol yedik. Bavul, pasta, bavul. Pasta sen de bavul olsaydın ya. Bavul, zar, uçak. Evet, buradan bavulu bulduk. Bakalım bavul yüz elli. yüz elli de bura. üç yüz lira. Kasa, taç, çuval. Evet, orta kasa. Tavşan, altın. Şura tavşan. Bildik. Başka da zaten tavşansa tutar. Tavşan, çuval. dört yüz liralık kart kazıdık. Bu boş. Altın gol de boş. Sadece şuradan arkadaşlar üç yüz lira ikramiyemiz var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.